Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber Balerina Capuchina oynadı şarkı açacağım. Bekle, sesi yüz yapayım. Senin aşkınla köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. Ya, you like that. Dönüyoruz en başına. En başına. Durmuyor. Bu kalp yerinde durmuyor. Sarılıyım başa. Düşmem bu tuzağa. İstiyorum onu bilmekten kaçalım buradan. Ya söndürsene o zaman. Düştüm yoluna. Bul beni şimdi orada, sorma. Haldeyim. Biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi. Bana okey. Bundan başka numara şş, çalıyor, açamam ama olmuyor ne uydursam da. Beni deli ediyor. Sen hissim kavrımıyor. Her türlü sınıf takılıyor. İçerimde yok, içerimde yok bir çare. Kaçmam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardım mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum onu bilmekten kaçalım buradan. Söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada, sorma ne haldeyim. Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi. Söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada, sorma. İyiyim. Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi. A- açayım mı snap? Snap aç. Açtım. Açtım. Finger snap. No thanks. Bitch ettik. Mas. Ama kesmez. Pardon. Üzmüş gibi öğrendim. Bravo sana.
Ha, sakın deneme. Yanında gezsem de olmaz. Olmaz. Hiçbirine yetmez. Kaldın pardon. Yönlendim bravo sana. Önüme kaçma kovalamam. Önümüzünü çok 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 gördüm. Hayır. Yok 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 ay. Orospu'nun gibisini çok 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 gördüm. Kaçma hayır. Sesin gelmiyor yok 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 yok. Finger snap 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 snap. Hadi basma. Üzmüş gibi rollendim bravo sana. Sakın deneme kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm affedemem hayır. Gelmiyor hiç yok. Ne oldu? Kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç yok. Yok yok ay. Evet. Çok kolay. La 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 bye bye. Evet. Kovalamam. Sesin gelmiyor hiç yok. Dur bak dur bak dur bir izin ver bana.
Şu diğer şarkılar mı vardı onda?
B- bilmiyorum ki. Hayır reklamını şey yapayım senin. Kaçma kovalama. Ya, ya tıklamayı mı bilmiyorsun? İsterse aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. Olmuyor. Ayakta dönüyoruz en başına. En başına. İç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçmam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sarın en başa, düşmem mutsuzluğa. İstiyorum onu bilmekten kaçalım buradan. Ya söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bugün şimdi orada sarma.
Ne haldeyim? Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi. Bana aşk yok muydu başka numara? Şş, onu açamam ama. Ne uydursam da işin piriyor beni kahremiyor.
Azıcık da şarkı çal.
Yani hissim kahremiyor. Annemden tutsam da başkın her türlü sınıfta kalıyor.
Ne açayım?
Şimdi yok hiçbir şey. Şimdi yok bir çare. Bekle dur. Lord. You know, like Baba T, Garlic, Tesla, Garlic, Fried Chicken, Garlic, Point in Hollywood Hills, The Sun, Garlic. I'm a garden of garlic. I'm gonna real. Oh, man, gang, gang, I'm a nice way, gang, gang. I got them congratulations, baby, gang, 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 gnarly. Anam, gnarly. Everything's gnarly. Na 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 na, everything's gnarly. Holly, holly, up the talk is on the shit. Shit. Ah! On the shit. On the shit. Na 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 shit. On the shit. Na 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 na, on the shit. On the shit. Only mix the mix. I'm not gnarly, gnarly. Me.
I'm not. Jealous of my mansion?
Really? I I Everything's gnarly. Na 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 na. Things gnarly. Huddy huddy, like the coffee on the shit. On the shit. Coffee, coffee, make the coffee on the shit. On the shit. No, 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 no. On the shit. Benden bu kadar, görüşürüz. Bye bye.